Evet sevgili dostlar, her zaman bana sorduğunuz bir soru var. Buna cevap vermek istiyorum. Hocam sizin kitaplarınız var mı? Kitaplarınız hangisini tavsiye edersiniz? Kitaplarınız neden bahsediyor filan. Sorular var. Dört tane kitabım var şu anda aktif, yayınlanmış olan. Ee, aynı zamanda beşinci kitabım da yazılıyor. Bir türlü son rötuşlarını yapamadım. Ama beşinci kitap da yolda. O da gelecek. Ama şu andaki dört kitabı size kısaca tanıtmak istiyorum. Şimdi birinci kitabım, benim ilk kitabım Yaşam Sihirbazı diye görüyorsunuz. Bu kitaptaki anlattığım şeyler genellikle kişisel gelişimin temel konularına değindim. Yani her işte meditasyondan bahsettim, şükretmekten bahsettim, işte bilinç, bilinçaltı nedir bunları anlattım, motivasyonu anlattım. Çok şey anlattım, hikayeler kattım. Yani kişisel gelişimin bir temel kitabı bu. Benim de ilk göz ağrım yani. Tabii bundan sonra kitabı bu. Gördüğünüz gibi Yaşam Sihirbazı. Bu benim ilk kitabım. İkinci kitabım, biliyorsunuz ben çocuklara çok önem veririm. Hemen ilk ikinci kitapta e, Süper Çocuk Yetiştirmenin Sırları diye. Bu ebeveynler için yazılmış bir kitap. Böyle böyle can canlı falan olduğuna bakmayın. Bu yani çocuklar için yazılmış değil, ebeveynler için yazılmış bir kitap. Çocukların eğitiminde nelere dikkat edeceğiz, ne yapmamız lazım, bunları detaylıca anlatan geniş bir kitap. Yani daha eş seçiminden bile başlıyoruz. Bırakın yani daha çocuk anne karnına gelmeden nasıl eş seçeceksiniz? İşte hamilelik öncesinde neleri yapacaksınız? Hamilelikte nelere dikkat edeceksiniz? Beslenmesini anlatıyoruz. İşte hamilelik sonra doğumdan sonra nasıl iletişim? Yaş gruplarına göre çocuklarla iletişim. Bunu anlattığımız bir kitap. Güzel bir kitap. Yani bütün ebeveynlerin okuması gereken bir kitap. Çocuklarla iletişiminizi hızlandıran bir kitap. Sonra üçüncü kitabım Bana Fark Etmez. Biliyorsunuz bu, bu mantrayı yazdıktan sonra belli bir süre sonra insanlar bu moda giriyor. Yani relax oluyor. İnsanları takmamaya başlıyor. Şu benim için şu demiş, bu bana böyle mi düşündü? Acaba bu bana şu da kelimeyi kullanmıştı ya ne demek istedi filan. Onlar bizde artık e, kullanılmayan mantaliteler. Dolayısıyla da bana fark etmez modunu anlatan, bu modu detaylı gösteren, nasıl olması gerektiğini e, ifade eden, detaylarıyla, örnekleriyle anlatan bir kitap. Bana fark etmez. Bu bir hayat felsefesi. Ben bu benim hayat felsefelerimden biridir. Ben de biliyorsunuz her şeyimi sizinle paylaşıyorum. Bildiğim her şeyi sizinle paylaşıyorum. Hiçbir şeyi e, gizli saklı bırakmıyorum.
Son kitabım biliyorsunuz bizim e, mantramızın hikayesini anlatan kitap. Bugün daha mükemmel bizi yaratıyoruz. Kitap bu. Ee, yani herkes soruyor, hocam bu mantra nasıl oldu, ne oldu, nasıl o, yani aklınıza geldi, neden bu kelimeleri seç? Her şeyi anlatan bir kitap. Yani kitabın yarısını zaten ben yazmışım. E nedir? İşte e, ne yazmışız? Hadi konu başlıklarına bakalım. Demişiz ki mantra nedir? Mantranın benim hayatıma girmesi demişiz. Bunu anlatmışız. Bugün daha mükemmel bizi yaratıyoruz. Nedir? Bu kelimeleri tek tek anlattık. Bugün niye bugün? Daha mükemmel niye daha mükemmel? Biz niye biz? Yaratıyoruz, neden yaratıyoruz? Bunları anlatmışız detaylı olarak. Her şeyi açıklamışız. Ondan sonra mantra yazma yöntemini anlatmışız. Ondan sonra öyle öyle devam etmişiz. Mantra ile ilgili bir kitap. Bunda kesinlikle başucu kitabı olarak eğer mantra yazıyorsanız tavsiye ederim. Güzel bir kitap. Dolayısıyla benim kitaplarım bunlar. Dört tane kitabım var. Bu kitaplar dört tane dile çevrildi. Rusça, Fransızca, Kazakça, işte Türkçe ile beraber dört tane dilde basılmış bu kitaplar. Çünkü biliyorsunuz oralarda benim bir kitlem var. Durum bu. Kitaplarım bunlar. İsteyenler, hani bu konuda bilgi edinmek isteyenlere hazırlanmış bir video bu. E biliyorsunuz Zen Edisyon bunları basıyor. Instagram sayfasını takip etmenizi öneririm. Bunun dışında çok ilginç kitaplar var orada. Yine onları da ben seçtim. E, altında imzamız olan kitaplar. E, kesinlikle e, o kitapları da bir gözden geçirmenizi öneririm. İlginç kitaplar var orada. Hoşça kalın.